Ramazan Cantemur, yeğeni Gülcan Cantemur'u Covid-19'a yakalandığını, durumunun kötüye gitmesi nedeniyle defalarca 112'yi aradıklarını ancak kendilerine geri dönüşün yapılmadığını söyledi. Cantemur, kendi imkanları ile hastaneye getirdikleri yeğenlerinin durumunun iyi olmadığını ancak hastanenin ilaç vererek eve gönderip ilgilenilmediğini iddia etti.
Bugün 9.30 civarında Covid hastası olan yeğenim Gülcan Cantemur'u kaybettik. Çok üzgünüm. Günlerce defalarca 112 aramamıza rağmen gelmediler. Şu anda inanın ki çok üzgünüm. Kendi aracımla acile getirmeme rağmen bakmadılar. Siz şu anda suç işliyorsunuz falan gibisinden. Acilde arkasından acil aradım, acil gelmedi. Sağlık müdürlüğüne defalarca gittik, sonuç alamadık. Yani şu anda yani kelimeler bulamıyorum yani. Çok üzgünüz.
Ramazan Cantemur, yeğeninin sabah saatlerinde vefat ettiğini söyledi.
Şu an karşımıza bir yetkili çıkmıyor ve şu anda iki tane yeğenim de Covid hastası olarak tedavi görüyor. Biz onlar için endişeliyiz. 112'yi arıyoruz defalarca gelip yani 112 ambulans arıyoruz, gelmiyorlar yani.
Ramazan Cantemur, ihlal olduğunu iddia ederek yetkililerden açıklama beklediklerini ifade etti.
İhmal da var, şu şekilde ihmal var. Bundan bir gün önce yeğenimi kendi aracımla hastaneye getirmeme rağmen pandemi bölümüne ilaç yazıp gönderdiler, yatırmadılar. Yani kız ayakta duramıyordu ve oradaki doktor da ortopedi doktor dedi, ben anlamıyorum dedi. Ve dün yatırılmış olsaydı benim yeğenim bugün yaşıyor olabilirdi. Çok üzgünüz yani. Yani en azından bundan sonraki evet hastalar için yani iki tane yeğenim halen aynı odada aynı evde Covid hastası olarak tedavi görüyor. Yani yetkililer bir an evvel çare bulsunlar yani, bu yetkililer bu insanların sesini duysun yani. Yazık günah bu insanlara ya. Can ölüyor can. Yazık günah yani, çok yani üzüntülüyüz.